Merhabalar sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan, Ay burcu Aslan olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Aslan burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım on bir gün içinde seni neler bekliyor sevgili Aslan burcu. Kartlarımızın hepsini açacağım ve bu şekilde yorumlara devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi burada bir tılsım dokuzlusu var. Yani güzel başladık. Kupa onlusu var. Hadi bakalım. Şimdi burada sanki böyle uzun süredir beklediğim bir keyif, uzun süredir beklediğim bir mutluluk sana gelecekmiş gibi. Hepsini açalım. Kılıç ası, yeni bir başlangıç, kupa kralı. Arkadaşlar bu kupa kralı kim? Balık akrep burcundan kim var etrafında sevgili Aslan burcu? Hemen şöyle bir, e, bir saniye şunu düzeltelim. Karıştıralım. Hepsini karıştıralım. Bir bakalım. Kılıç üçlüsü, şaşırmadık. Evet. Şaşırmadık gerçekten. Denge kartı. Ama ne olursa olsun burada böyle hani uzun süredir beklediğim bir zafer var yani. O gelecek. Onu çıkartacağız şimdi. Şöyle bir bakalım. Önce dikkat etmen, kader çarkı. Önce dikkat etmen gereken konulardan bahsedeceğim. Ee, ve sonrasında da gelecek olan güzelliklerden. Kupa üçlüsü, asılan adam, mahkeme bakalım. Bir tane daha alalım şuraya. Nedir bu? Tılsım beşlisi. Hmm. Kılıç dokuzusu. Bir tane daha dedim ama heh, tamam şöyle bir şunu da anlayalım. Tamam, çok güzel. Şimdi sevgili Aslan Burcu, öncelikle dikkat etmen gereken konulardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ama ne olursa olsun burada senin enerjin oldukça yüksek geldi bana açıkçası. Destenin altına bakalım. Şimdi öncelikle bu önümüzdeki on bir günlük süre içerisinde kararsızlığa dikkat et. Yani şöyle bir etki var. İki yol arasında kaldım. İki çizgi arasında kaldım. Kimi seçsem, nereye gitsem, ne yapsam dediğim bir durum söz konusu. Kararsızlığa dikkat et. Her şeyden önce kalbinin sesini dinlemen ve e, burada su çok baskın arkadaşlar. Kalbinin sesini dinlemen, akışa, e, akışa göre hareket etmen ne seni mutlu edecek, ne sana kendini iyi hissettirecek. Bu noktaya doğru ilerlemen çok önemli olacak senin için. Burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Uzun süredir mücadele ettiğim bir konu. Yani sanki böyle bir yerde kayış kopmuş, bir yerde kayış kopmuş, bir yerde ipin ucunu kaçırmışsın, tutamamışsın. Küçücük bir sorun büyümüş de büyümüş, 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 her şey senin üzerine kalmış gibi bir etki var. Böyle bir etkiden bir rahatlamak var. Yani burada uzun süredir beklediğim bir başarı, uzun süredir beklediğim bir zafer, uzun süredir beklediğim bir terfi, bunun sana gelmesiyle alakalı çok güzel bir etkiden bahsetti. Ama burada şimdi bak kılıç dokuzlusu, hayatında bir şeyler güzele doğru gidecek. Kaygı, vesvese, kuruntu, yapamam ki, edemem ki, atalet duygusu, bunlara karşı bir yenik dur dedi. Bir de burada zaten hani destekleneceğin en güzel konulardan bir tanesi de şu.
Bakış açını değiştirebilme noktasına geleceksin. Burada pek çoğunuz arkadaşlar sinirsel olarak da, yani psikolojik olarak da, fiziksel olarak da kalp sağlığına zaten çok dikkat et. Farkındaysanız uzun süredir sizde yani. Şimdi kılıç üçlüsü, evet, aldatılmak, kandırılmak, ihanet, üçüncü kişilerin sana verdiği zararlar, kalp sağlığı, bunlarla ilgili rahatsızlıklara dikkat et. Burada E, ve böyle bir izole olma durumu. Yani burada seni bekleyen çok güzel bir başarı var, zafer var, bir hareket, bir eylem var. Zaten bu destede kupa yedilisi çıktığı zaman hep şunu söylerim. E, ona zaten geleceğim de. E, burada e, ne demiştik? Bu atalet duygusundan uzak dur ve kaygı, kuruntu, endişe, psikolojik olarak kendini kötü hissettiğin durumlar, kendi kendine verdiğin zararlar, başkalarının seni yanlış yönlendirmesi, yanlış sözler. İşte bu kara düşünceleri, kara kuşları burada görselde olduğu gibi kara boşluğa doğru göndereceksin sevgili Aslan Burcu. Bu konuda enerjisel olarak çok yükseksin. Bir de burada seni aldatmak isteyen, seni kandırmak isteyen, sana ihanet etmek isteyen üçüncü kişilerden dolayı olarak, yani burada üzerine fazladan bir yükün binmesi, bak daha çok kariyerini ilgilendiren konular. Tılsım sekizlisi. Yeteneğini açığa çıkartmak istiyorsun, kendini göstermek istiyorsun iş ortamında. İş ortamı bir kısmınız içinde aile ortamında mücadele etmen gereken kişiler var. Tamam mı? Bu yeni bir konu değil senin için. Yeni bir konu değil. Uzun süredir mücadele verdiğin bir konu. Ama burada senin gücün o kadar çok yüksek ki bak, beklediğin bir başarı, beklediğin bir zafer sana gelecek. Burada bir kutlama var. Dikkat etmen gereken bir diğer etki de şu: başkalarının sözlerine göre hareket etme. Kimi dinlemen gerektiğine, neyi dinlemen gerektiğine dikkat et. Sen burada bir şeyleri kutlamak üzeresin ama seni aşağıya çekenler var. Şimdi arkadaşlar burada su grupları baskın. Su gruplarından destek gelebileceği gibi aynı zamanda su gruplarıyla verebileceğim bir mücadele de söz konusu. Herkes kendi durumuna göre alsın. Şimdi burada uzun süredir bak, hatta geçtiğimiz dokuz aydır dokuz haftadır, sekiz aydır sekiz haftadır, yine yedili vadelerdir. E, mücadele ettiğim bir konu. Burada birileri tekrar hani şey denir ya, hani kaşıyor, bak beni kaşıma beni ya da işte ayarlarımla oynama. Daha da e, serti şöyle, hani çok küçük bir etkisi kalmış bu insanların, bu durumun ya da bu kişinin ama hani burada sen öyle bir güce geliyorsun ki artık diyorsun ki yani benim damarıma basma. Ama bunu hani sözel olarak ya da fiziksel olarak ifade etmiyorsun. Aklınla, yeteneğinle, mantığınla bu şekilde ifade ediyorsun. Burada şimdi şöyle bir durum var. Tartışmalardan ve münakaşalardan dikkat et. Yani burada sen hani bir haksızlığa uğramışsın. Bakın bu yeni bir şey değil arkadaşlar. İş ortamı, kariyer hayatını ilgilendiren bir konu. Bir yalan, bir dedikodu, bir haksızlık, bir ihanet.
Anlatabiliyor muyum? Yani burada e, alman gereken bir ödül, hak etmen gereken bir yükseliş, bunun başkasına verilmesi ve burada senin sözel olarak da bak sözel olarak da eylemsel olarak da hissel olarak da seni yanıltmak isteyen kişilere karşı dikkat et diyor sevgili Aslan Burcu. Ve burada para kayıpları da olabilir. Çünkü burada sen hani yapamam, edemem, değersizim, olmaz ki, zaten kaybettim, yine kaybedebilir miyim dediğim bir durum var. Tüm bu enerjiler ama senin yanında çok pasif kalıyor. Yani yine geçtiğimiz beşli vadeler, beş hafta, beş yıl, belki beş ay arkadaşlar, toprak etkisi olduğu için yılda söyleyebiliyoruz e, yanındaki kartlara göre. Mal kaybı, para kaybı, iflasın eşiğinden dönmek. Gerçekten böyle hani ya sana bazılarınız hani deli muamelesi bile yapmış olabilirler arkadaşlar. Hani o zaten öyle ki, o zaten böyle ki gibi bir takım saldırılar. Ve burada sen izole de olmak istiyorsun ama artık bu gidiyor yani, bak artık bu gidiyor. Yani burada üzerindeki ölü toprağının kalkması, rehavetin kalkması, o deliliğin kalkması. Çünkü burada gücün o kadar yüksek ki gerçekten şunu söyleyebilirsin yani benim damarıma basma, benim ayarlarımla <laughs> oynama. Biraz sert ama e, bazen de bunları kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Her zaman böyle e, hanımefendi böyle sus pus olamıyoruz maalesef. E, böyle bir etki var. Şimdi bununla birlikte sevgili Aslan Burcu, ekonomik konulara dikkat et. Buralarla ilgili devam eden sarsıntılar söz konusu. Zaten dediğim gibi dokuzlu, sekizli, yedili ve beşli vadelerdir. Bunlarla ilgili bir mücadele veriyorsun. Ve yine uzun süredir mahkemeyle alakalı konular. Eğer haksızlığa uğradıysan bundan dolayı hani bir hak aramak için işte mahkemeye davalı konuları olan arkadaşların varsa bundan dolayı da senden maddi manevi bir şeyler sömürülmüş olabilir. Ama diyor ki bak bu on bir günlük süre içerisinde bununla ilgili bir şeyler belirecek ve sen artık bir gitme kararı alacaksın. İşte burada söylediğim şey bu. Burada kupa yedilisi çıktığında, boğalara da çıkmıştı bu arkadaşlar. Çıktığında şöyle bir durum var. Diyor bak sen yeteri bilgi, bilgiye, yeteri tecrübeye, yeteri kadar onaya sahipsin. Fakat bulunduğun yer sana hizmet etmiyor. Bulunduğun iş, bulunduğun kişiler, iletişim halinde olduğun kişiler, bulunduğun ortam, burası sana hizmet etmiyor, burası yeterli değil. Sen hadi kalk bir git. Yani senin için çok daha hareketli olan, çok daha verimli olan yere git ki sonrasında daha da yükseği var zaten. Yani burada bir tık seviye at, atlatıyorsun. Hani burada işinle alakalı bir değişim olabilir, yer değiştirmek olabilir. Her yer, yani her şekilde bir gitmek olarak alın arkadaşlar bunu. Atıyorsun ve sonrasında daha da yüksek bir noktaya gidiyor. Ve sonrasında ikili vadeler, mesela iki ay sonrasında, yedi hafta sonrasında, iki ay sonrasında hani bir gidiyorsun bu on bir günlük süre içerisinde bir şeylerin kararını veriyorsun, o adımı atıyorsun, değiştiriyorsun bir şeyleri ve sonrasında iki aylık süre içerisinde de daha da güzelleşen bir etki var burada. Hani orada damarıma basma noktasını söyledim ya, işte burada sen enerjisel olarak kendi gücünü göstererek, bir de burada duygusal konularla ilgili de yeni bir başlangıç var arkadaşlar.
Duygusal olarak hayata çok daha farklı bakmak, çok daha hassas olmak, e, hislerinin çok daha yoğunlaşması, aşk hayatına gelecek olan bir adım yine bu su grubundan biri olabilir. Ama burada hani su grubu derken şöyle, hani bu su grubu burçları barındırmak zorunda değil. Sana karşı bakın burada büyük bir kısmınız için arkadaşlar, toprak grubu ağırlıkta, su grubu ağırlıkta ama dediğim gibi suyu burada duygu olarak alıyoruz. Yani sana karşı çok yoğun hisleri olan, çok yoğun duyguları olan ve bu kişiyle bir arkadaş ortamı, bir grup, bir eğitim ortamında karşılaşmış olabilirsin veya karşılaşacaksın. Burada güzel bir aşkın, güzel bir ilişkinin de başlaması var. Hani zaten hali hazırda benim devam eden bir ilişkim var diyorsam, onunla böyle bir mesafe varsa aranızda mesafelerin aşılmasıyla ilgili, yakınlaşmayla alakalı güzel bir etkiden bahsetti. Burada sadece şöyle bir uyum durum var. Yani atacağın adımları ya da sana gelebilecek olan teklifler. Burada güçlü birinden gelecek olan bir teklif de var. Yani kupa kralı. Evet, balık, akrep, su grubu olma ihtimali çok yüksek. Bu kişiden gelecek olan bir teklif de var. Bir teklif var ama hani böyle bir şeyler sana yetmiyor. Yani kalben de yetmiyor, maddi olarak da yetmiyor. Hani aslında burada kartların bir diğer mesajı da şu. Küçük büyük demeden fırsatları değerlendirmeye çalış. Değerlendirmeye çalış ve burada çok uyanık ol. Çok uyanık ol. Yani burada sana verilecek olan hak, bakın burası o kadar çok kilit ki. Eğer geçmişte senin yapmış olduğun haksızlık varsa, bunu söylemek zorundayım. Varsa bununla ilgili bir yüzleşme yaşayabilirsin. Eğer sen birine bir haksızlık yaptıysan bununla ilgili bir yüzleşme de burada yaşanabilir arkadaşlar. Ama ne olursa olsun hani buradaki yaşayacağın kayıp ya da bu değersizlik duygusu sana yine artı olarak gelecek. Çünkü bu sende bir farkındalığa sebep olacak. Yani bir şeyleri değiştirmenle ilgili, kendinle ilgili, yolunla ilgili, yönteminle ilgili. Ve burada o böyle şairane ruhun, yaratıcı ruhun, sanatsal ruhun çok daha aktif olacak mesela. Çok daha böyle aktif, çok daha sanatla ilgilenenler ya da sanat sanatı böyle hobi olarak yapanlar ya da hani yaptığın işi mesela çok daha sanatsal yapabilirsin. Bu da sana çok güzel eserler, çok güzel işler çıkartmana sebep olabilir. Ama kalp ile ilgili noktalara dikkat et. Burada zaten kim seni aldatıyorsa bunlarla ilgili daha da böyle yüksek bir farkındalık oluşturacaksın. Yani burada bir şeylerin canlanması var, canlanması ve pek çok Aslan Burcu arkadaşım da şöyle arkadaşlar. E, yeteneklerini keşfetmeyle ilgili, yeteneklerini keşfetmeyle ilgili. Özellikle yine geçtiğimiz sekizli vadelerdir, yedili vadelerdir, e, dokuzlu vadelerdir. Yeteneklerimi kullanamıyorum, potansiyeli kullanamıyorum, hayattan tat alamıyorum artık dediğin noktalar olduysa burada yine hayatının merkezine gelecek olan tatlar ve lezzetler var. Tamam mı? Tatlar ve lezzetler var.
Şimdi burada bir kayıp söz konusu. Özellikle önümüzdeki beş günlük sürece dikkat et. Ama dediğim gibi hani geçtiğimiz beş aydır yine yedili vadelerdir e, mücadele verdiğim bir kayıp, para kaybı, bunlara karşı dikkat et. Hani burada telafi olacak ama. Hani burada kaybettiğim bir şey varsa bunun telafisi de olacak. Hmm. Ama yani burada aslanlar biraz ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Yani burada bir kısmınız gerçekten içe çekilmek isteyebilirsiniz. Zaten bunun uyarısı da bu. Diyor ki bak, içe çekilmek yerine hani bir şeyleri kaybetmiş olabilirsin. Eğer bütün tedbirlerine rağmen, ki burası düzelecek ama bütün o kontrolünü e, sağlamana rağmen yine de bu kaybı yaşarsan, ki böyle bir durum söz konusu. Büyük bir kısım için arkadaşlar, yani bir kısmın, hepiniz için değil ama bazılarınız bunu sadece değersizlik olarak ve geçmişte kaybettiğiniz şeylerin şu anki kalıntısı olarak yaşayabilirsiniz. Hani burada bir e, bunun telafisi olacak ama e, bunun telafisi olacak, sadece fırsatları çok iyi değerlendir. Bir de burada yani şu hani tılsım beş, beşlisini çok fazla böyle göz ardı edemeyeceğim açıkçası. Yani burada bir maddi yoksunluk, yatırımlarından istediğin sonucu alamamak, sessizlik, içe çekilmek istemek, bunlara karşı dikkat et. Ama burası düzelecek. Yani burada kartların tek mesajı dediğim gibi yine altını çiziyorum. Kaygı, korku, vesvese, hani dün dünde kaldı diyor. Dün dünde kaldı. Burada zaten bir değişiklik var. Belki de bazılarınız sadece bir yolculuk, seyahat gerçekleştireceksiniz. Ama onun neticesinde her ne kadar kararsız olsan da bir böyle bir işbirliği var. Bir bağlantı, bir haber, bir konuşma söz konusu olacak senin için sevgili Aslan Burcu. Peki enerji akışım bu şekildeydi. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok ama çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.